Bir deli bir camiye gider ve caminin içine girer. Caminin içerisinde bir sağa gider, bir sola gider. Bir sağa gider, bir sola gider ve sağa sola giderken hemen dışarıya koşar ve gider. Dışarıya çıkıp gidiyor. Daha sonra sırtında bir odun çuvalıyla beraber sırtına yüklenmiş caminin içerisine geliyor. Bir bakıyor ki cemaat imamla beraber ibadete durmuş, namaza durmuş, safa durmuş. Hemen atılıyor, geliyor cemaatin içerisine ve namaz kılmaya başlıyor. O haliyle. Yani sırtında o odun çuvalı olmasına rağmen geliyor, namaz kılıyor. Namaz kılarken, rüküye giderken, secdeye giderken o odunlar bir sağa savruluyor, bir sola savruluyor, bir ona değiyor, bir ona değiyor. Odunlar yere gidiyor, hışırtı sesleri geliyor, ses çıkarıyor ve bu şekilde namaz tamamlanıyor. O onunla konuşuyor, o ona bağırıyor, o ona çağırıyor ve imam dönüyor. Bakıyor ki olaya, hayırdır diyor, oğlum diyor, sen bu yükünle ne için camiye geldin? Bu şekilde camiye gelinmeyeceğini sen bilmiyor musun? Tabi imam onu tanıyor. Onu tanıdığı için, onu bildiği için bunu soruyor. Diyor ki, biliyorum diyor. Adet değil midir diyor. Yani bunun adet değil midir? Bunu çuvalı sırtımıza alıp getirmek, baktım ki adettir diyor. Ben de gittim diyor. Dışarıda hemen bir çuval sırtıma aldım geldim diyor. Baktım adettir. Sırtıma çuvalı alıp geldim. Ve daha sonra diyor ki nasıl adettir diyor. Böyle bir adet yoktur diyor. <clears throat> Vardır diyor. Hepinizin diyor sırtında diyor yükleriniz vardı. Hepinizin sırtlarınızda yükleriniz vardı. Baktım ki herkesin sırtında yük var. Ben dedim ki ya benim yüküm olmadan ben nasıl gideceğim camiye namaz kılacağım? Ve daha sonra gittim odunu aldım getirdim. Ben de yüklendim geldim. Olur mu diyor, öyle bir şey olamaz diyor.
Evet diyor. Hoca diyor ki, peki diyor, benim sırtımda da var mıydı? Evet diyor, senin sırtında da vardı. Bak senin diyor, senin sırtında diyor mavi gözlü bir çocuk vardı. Senin sırtında diyor tavuk eti vardı. Senin sırtında diyor annen vardı. Senin sırtında diyor hasta olan kişi vardı. Senin sırtında diyor falan kişiyi düşünüyordum, falan kişi vardı diyor. Hoca duruyor diyor, peki benim sırtımda ne vardı? Hoca diyor, senin sırtında da bir inek vardı. Gerçekten de hocanın sırtında inek varmış. Hoca ineği düşünüyor. İnek gerçek manasıyla, yani onun ineği var. O ineğinin ölüp ölmeyeceğini düşünüyor namazın üstünde. O adam tavuğu düşünüyor. Ben gideyim lokantaya, gideyim eve, tavuğu pişireyim, tavuğu yiyeyim. O adam anasını düşünüyor, anası hasta, sırtına almış namazın üstünde. O adam farklı bir şey düşünüyor, onu almış sırtına yüklenmiş. Yani bizden burada çıkarılan ders nedir? Bizim sırtımızda yüklerimiz vardır. Biz de namaza geldiğimiz zaman, namaz kıldığımız zaman bizim yüklerimiz vardır. Niye yüklerimiz vardır? Nereden biliyoruz yüklerimiz vardır? Çünkü bu yükün bizde olduğunu gösteren birçok işaret vardır. Hangi işaretler? Bakıyoruz ki güvensizlik artmış. Bakıyoruz ki ahlak, edep, terbiye, haya, namus diye bir şey kalmamış. Bakıyoruz ki zina artmış. Bakıyoruz ki içki içmek artmış. Bakıyoruz ki hırsızlık, adaletsizlik artmış. Bu neyi gösteriyor? Bu şunu gösteriyor. Namazlarımızda dürüst değiliz. İbadetlerimizde dürüst değiliz. Doğru değiliz. Sebep ne? Çünkü sebebi bizi bu dünya meşgaletine kaptıran şeyler. Biz bunlardan, bu yükten kurtulduğumuz zaman işte o zaman ibadetin de namazın da her şeyin lezzetini ve tadını alırız.
O zaman onun tadına varacağız Allah'ın izniyle. Onun için sırtımızdaki yüklerden kurtulmaya gayret gösterelim inşallah.